Ekonomi dünyasının en uzun soluklu programı Ekoflash'tan hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Türk girişimcisinin başarısını yansıtan dosyalar, ekonomideki gelişmeler, KOBİ'lerden haberler ve farklı sektörlerden yansımalarla yine karşınızdayız. Değerli izleyiciler, programımıza ilk olarak makina ve imalat sektöründe faaliyet gösteren firmalarla başlayacağız. Şimdi firma yöneticileriyle yapmış olduğumuz röportajları sizlerle buluşturuyoruz. Bir İstanbul firması olan Yenilik İş Makinaları, Türkiye'yi makinayla şap ve sıva makinalarıyla tanıştırmıştır. Firma sahibi Asaf Fettahoğlu, Yenilik İş Makinalarını ve ürettiği hizmetleri kısaca anlattı.
Bu sektörde ilk kuranlardanım. Yani Türkiye'de makineyle şap işini yapanlardanım. Şu anda sektörde hizmet veriyorum. Yedek parça olarak dışarıya bağlı kalmamaksızın Türkiye'de üretimini yapıyoruz. Yedeklerini, aşınan parçalarını.
Evet.
Ee, diğer geri kalan şeylerin hepsi burada var zaten.
Fettahoğlu, yeni teknolojiyle ülkemizin Avrupa kalitesinde üretimler gerçekleştirdiğini söyledi.
Türkiye'de yapılan makinelerde yaklaşık yurt dışına eşdeğerde yapılan makineler var. Ama yani yine de orada tamamen sektör oturduğu için tam şey alamıyoruz.
Evet.
Yani randıman, verim alamıyoruz burada.
Tam verim alamıyorsun. Evet.
Ama yeni şeyde, teknolojide şimdi bütün imkanlar Türkiye'de olduğu için yapılabilecek şeyler var, imkanlar var yani Türkiye'de.
Evet.
Asaf Fettahoğlu, bu sektörün ilk firması olmalarından dolayı personellerinin de yine kendi firmalarından yetiştiğini ifade etti.
Sektörde ilk defa biz getirdiğimiz için makineyi, işi öğreten de biz olduk.
Evet.
Ee, yetiştirdiğimiz elemanlar şu anda makine sahipleri. Hepsi. Ee, sektörde bilinçli diyemeyiz hepsine. Hepsi altyapıdan gelme.
Evet.
İşte bazı büyük firmalar alıyor. Onlar tabii bilinçli o konuda ama herkes bilinçli değil bu şeyde yani.
Evet.
Fettahoğlu hedeflerinin makinaların tamamını kendi markalarıyla imal etmek olduğunu söyledi.
Tasarladığımız bazı şeylerimiz var. Burada yapalım diyoruz. Dışarıya tamamını yapalım. Bazı kısımlarını yapıyoruz. İşte yedek parçaların hepsi yaklaşık yapılıyor. Diğer geri kalan şeyini de burada tamamlayalım, bütünleyelim diye bir çalışmamız var. Kendimizde bir marka yaratacağız. Bir de yani diyelim ki Avrupa'da yapılmış bir makine onların kendi şartlarına göre dizayn edilmiş. Burada bazı sıkıntılar verebiliyor. Mesela burası iklim olarak farklı. İşte hararet olayı burada yükseliyor. Orada belki şeydir, hararet yapmayan makine Türkiye'de hararet yapabiliyor. Onları göz önüne alıp daha Türkiye'ye özgü üretim, üretim düşünüyoruz yani.
Fettahoğlu son olarak kalifiye personel konusuna değindi.
Sektörde her zaman kalifiye eleman sıkıntısı oluyor. Çok iyi eleman zaten kendine bir şey tutuyor, yani bir düzen kurabiliyor. Öbüründen de uğraşmak zorunda kalıyoruz. Piyasanın eskisi olması açısından avantajımız büyük. Onun için bizim işlerimiz iyi. Tercih ediliyoruz. İşte Ankara'dan, Gaziantep'ten adam makinesini ta buraya kadar gönderebiliyor. Bir de sektörü çok iyi bildiğimiz için.